Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hileli bir tane serverdayım. Kerem bana bunu gösterdi. Kerem bu arada Leon'la iyi kasılmışsın ha.
Ya zaten birinci olma yüz elli kupa veriyor ama yine de zor biraz ya.
Abi e, ben yeni yükledim bunu. E, bu yeni güncellemede bu server'ın e, hileli server'ın yeni güncellemesinde bütün karakterleri alma diye bir şey varmış. E, bugün arkadaşlar size sonraki sezonda gelecek şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar bu gelen şey aslında onuncu yıl kutlamasıydı. Daha büyük güncelleme asıl gelmedi. Bu güncellemenin teması çöl zaten. Arka planda şarkıyı şarkıda mesela gördüğünüz gibi. Sonra mesela arkadaki simgeyi falan böyle Tara'nın, sonra sen e, senin falan simgesi var abi. Ve ben de bugün size gelecek güncellemeleri göstereceğim. Bunun zaten bir tane videosunu çekmiştim, gelecekleri bir tane e, e, Brawl Talk hakkında şeyler yapmıştık. E, ve bu sefer de bu sefer kesin olan şeyleri göstereceğiz. Zaten bu geldi hile serverlar gerçek oluyor değil mi Kerem?
Evet.
Dur ilk önce Rico'dan bakayım. Bu arada Kerem teşekkür ediyorum.
Ya şey diyor böyle banlanma riski falan diyorlar da bence banlanma riski yok ya.
Ya bilmiyorum ki, ben de ilk önce yüklemekten korktum hatta. Dur bakayım.
Da bayağıdır oynuyorum, bir şey olmuyor.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi muhafız Rico. Abi harika yapılmış. Zaten çöl teması olduğu için gördüğünüz gibi elinde lambası var. Sonra diğerine bakalım abi. Başka neyimiz vardı? Hmm.
Cinli Jacky var. Jacky.
Aa dur ilk önce Pam'e bakalım, Pam'e. Arkadaşlar Pam bildiğiniz gibi remodel geldi ve yazdıkça yani Pam tatilde bir şey geldi. Brock sahilde diye bir tane skin vardı. Bu arada arkadaşlar arşive kaldıracakmış bazı skinler. Mesela abi örnek vereyim. Fre Aynen Rockabilly Mortis, sonra mağaradan Frank, görmüş olduğunuz gibi bu.
Mortis Rockabilly.
Biz zaten Kerem güncelleme gelmeden önce bunu fark etmiştik, hatırlıyor musun?
Aynen. Demiş ki böyle bu ne falan demiştik.
Aynen.
Rockabilly Mortis'te görmüştük biz.
Biz yani güncellemeden önce zaten fark etmiştik abi. Yani benim Rockabilly herhalde gidecek. Ben yine şapkalıya geri döneceğim. Zaten ben gece cadısını daha çok seviyorum. Sevilmese de ben gece cadısını seviyorum.
Ama bence şey olur, kaldırırsa bile sende kalır. Yoksa e, mesela Dynamite, yani normal Mike falan da kaldırıldı ama hala bende vardı.
Sence bu skin kaç elmas olur? Bence seksen olur.
Bence otuz ya. O çünkü o kadar da abart.
Abi yok. Abi otuzsa alırım.
Ama o kadar da abart.
otuzsa alırım.
O kadar da abartılı değil çünkü.
Ee, şimdi Mortis'e bakalım.
Ya mükemmel Mortis.
Mortis favorilerimden abi. Favorilerimden bak abi. Mükemmel. Belki sıradaki hedefim bu da olabilir. Animasyonu tut. Sonra abi harika olmuş.
Sesi.
Bu arada kendim bir şey fark ettim. Bunların üstlerinde bak bunda Rico gibi bir tane simgesi var. Arkadaşlar şapkada görüyor musunuz?
Ha evet. O cinin e, lambasında var.
O, demek ki işte çöl temasının bir tane kanıtı işte. Ama skin güzel. Sağlam.
Sesi de mükemmel böyle.
Bir de arkadaşlar Sprout'ta da vardı. Onun da e, yaz teması var. E, Tropic Sprout. Ya yani et, şey mantığı güzel olmuş böyle etiketine güneş gözlüğü falan. Çizilmiş gibi baksana çok güzel olmuş. Sonra gömlek falan işte böyle.
Sonra böyle adalarda olan işte ağaç. Ondan sonra başka ne var?
Gale.
Gale'a zaten var. Hala var arkadaşlar. Brawl Pass alanlar zaten alabiliyor abi. Başka neyimiz var?
Genie.
Aa dur, Jackie vardı bir de.
Ha doğru.
Jackie. Genie'yi sona saklıyorum. Kerem. İnşaatçı Jackie. Kerem ben bunu çok sevdim. Sen sevmesen de ben bunu sevdim abi ya. Ne bileyim. Ya pek farkı olmasa da bu umarım otuzdur abi. otuzsa alacağım ha.
otuzdur ya.
otuzsa sıradaki hedefim bu abi benim. Ya benim de zevkim böyle, ne bileyim. Şimdi Genie'ye bakalım. Genie. Arkadaşlar Genie'yi Kerem bayılmış.
Mükemmel.
Arkadaşlar size de bir şöyle garip gelmedi mi? Sanki daha böyle bir Genie havası yok abi. Tam böyle baksana Kerem böyle ağzı falan böyle. Ben bunu Brawl Talk'ta gösterdiklerinde gösterdikleri şeyi fan yapımı zannettim.
Bak hani böyle e, Morse falan böyle şapkasında böyle kaşlar falan var ya, bak bu Genie'nin lambası.
Ha.
Genie herhalde patron değil mi? Ama isim bulamıyor Supercell.
Kötü Genie. Oğlum bu aslında Evil Genie'ydi. Türkçesinde yanlış çeviriyorlar.
Evet.
Olsun. Zaten bu galiba Transit'ten çevriliyor şu anda. Değil mi?
Ya herhalde. Çünkü görevlerde böyle mesela Rosa ile üç maç kazan, Rosa ile oyna gibi.
Aynen, zaten o Transit'ten çevrilmiş.
Evet.
Başka ne güncellememiz var abi? Yok galiba başka. Arkadaşlar bir daha abi bu temada e, Brawl Pass'te bir şey geliyor muydu Kerem?
Yok e, sadece şey Gale vermiş, bir de kostümü.
Ve arkadaşlar geçen bana olan bir olayı anlatacağım abi. Görevlere baktığımda burada niye görevler yok?
Herhalde buna daha görevler eklememişler.
Abi görevlerde ben de Nini ile oyna diye bir tane ne Nini'si lan Nani. Nani ile oyna diye bir tane görev vermişti. Bu arada arkadaşlar Nani'yi göstereyim size. Sen, yani önceden ya göstermişlerdi. Sen de sağ ol bana bu server tanıttığın için Kerem. Şimdi şimdi Nani'yi göstereyim.
Ama Nani bence mükemmel.
Abi bunun ultisi harika. Mekanik mekaniklerine baksana abi, mükemmel lan.
Abi iki bin kaç vuruyor? iki bin dokuz muydu?
Bayağı iyi lan. Dur bir ultiyi göstereyim abi size. Şimdi şöyle koyduğumuzda artık kontrol bizde abi.
Ama bir zaman sonra kendisi patlıyor.
Aynen. Bir de biraz ya, e, e, oynanması biraz yavaş, ağır.
Yani mesela yavaş falan dönüyor. Ağır.
Ağır.
Aynen.
Gitgide bak, bir yere çarpmadıkça gitgide hızlanmaya başlıyor.
En sonları patlıyor. Bence mükemmel.
Baksana abi mükemmel lan. Şöyle bir şuna vuralım. Harika abi. Ş- Abi galiba bu güncelleme bu kadarken bir maça girmeyi deneyelim mi?
Ama geri, ama biraz zor maç buluyor.
Dur. Olsun bir bakalım. Abi bakalım olacak mı hadi. Bence olmaz abi. Sen daha önce girebilmiş miydin?
Bence de olmaz. Ben böyle her maçı girdiğimde durduruyorum. Çünkü böyle iki üç kere falan denettiriyor.
Bakacağız. Ve Kemp o zaman hiç olmazsa dostluk maçı atarız.
Olabilir. Yok olmadı.
Ok aynen. Ben e, Kem sen dostluk maçı oluştur. Ben de o sırada bir güncelleme kalmış mı diye bakayım. Herhalde bu kadar abi.
Aynen abi bu kadar.
Ha, ben seni davet edeyim.
Tamam. Sen de Gale ol abi. Kendi Gale ol.
Yine mi olayım?
Evet.
Tüccar mı yoksa normal mi olayım?
Ya sen bilirsin. Bu arada arkadaşlar Nani'nin aksesuarını orada göstereceğim size.
Normal olacağım.
Ee, e, bari yıldız gücüne bakalım. Ee, P ne kadar e, yol katlettiğine bağlı olarak iki bin beş yüz puana kadar ekstra hasar verir. Zaten geldi ultisiyle ilgili. Nani süper saldırısı etkinken yüzde seksen daha az hasar alır. Vay. Ben ilk, ben ilki kullanacağım.
Nani'nin aksesuarı mükemmel.
Çünkü ultisiyle olan e, özellikleri ben daha çok sevdim. Hadi bakalım. Hem o maçta da gösterme fırsatımız olurken burada da mı girmiyor bu arada?
Herhalde dostluk maçı girmiyor ya.
Nasıl çıkış yapacağız?
Oyundan çıktı.
Ha tamam. Abi benim zaten çık gir yapmama gerek kalmadı.
Heh, tamam.
Ben de kendisi iptal etti.
Tamam gel o zaman.
Birkaç kutu aç. Abi o zaman ne yapalım? Nani'yi maxlayalım mı?
Tamam. Direkt da maxlayabiliyorsun ki bir elmasa. Tüm karakterlerine.
Ha dükkanda mı?
Evet, bir elmas direkt tüm karakterlerine maxlayabiliyorsun. Bak Upgrade All Brawlers.
Vay bakalım. Şimdi abi tekrar dene. Sanki para yatırdık lan.
Ya ben seni davet ettim.
Bakalım olmuş mu? Vay hepsi olmuş abi. Aksesuarlarını da veriyor. Hesabımız şu an rütbe dışında mükemmel ama zaten rütbe pek şey vermiyor. Hiçbir özellik katmıyor.
Bir, bir kere birinci oldum direkt yüz elli kupa veriyorsan dostluk maçından ayrı.
Tamam. E, nasıl maça gireceğiz peki?
Ben seni davet edeyim be.
Arkadaşlar bu arada burada kulüp özelliği varmış.
Biz kulüp oluşturduk.
Ama benim zaten gerçek kulübüm bu değil. Kerem öyle sana hadi yakamoz klanı yapayım dedi.
Aynen.
Teşekkür ediyorum Kerem.
Değil mi? Arkadaşlar isteği atsana bekle ben davet edeyim.
Dur ben de profilimden yapacağım. Yok ben Gale yapacağım ya. Abi bu arada Sandy'yi ben çok istiyorum. Belki bu çöl temasına hadi bir e, bana bir kıyak yaparlar, bana Sandy ver, verirler abi. Bu, bu arada arkadaşlar Uykucu Sandy'ye map var. Geçenlerde geldi. Oynayamadım. Oynama fırsatım olmadı. Bakalım nasıl olacak bu çöl. Vay Kerem.
Efendim.
Yeni şey var.
Yok o eskiden de. Hediye falan.
Niye bunlar var peki?
Eskişehir'e koşmak Yalnız Yıldız da var.
Aa bu kışa özel şey değil mi?
Evet. Çok güzeldi Yalnız Yıldız ya. Şimdi bir hesaplaşma atalım.
Bunlar oyna bun, bunlar oynanılabiliyor mu peki?
Oynanılıyor.
Hadi hadi bakalım. Abi Nani'yi bir ben normal maçta göstermek istiyorum.
Ama çok zor buluyor ya. Birkaç denememiz var.
Evet arkadaşlar birkaç kez denedikten sonra sonunda oldu. Lan bu ne biçim bir izlenme Kerem?
Canlı yayındayız gibi sanki böyle şey oluyor ya, böyle Brawl T V'ye çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar şu an canlı yayındayız. Ee, ünlü Kerem'le birlikte oynayacakken bu duvarın arkasından vurabiliyor mu? Yok vuramıyor.
Yok vuramıyor.
Olsun. Zaten bir şey de yapamasın oğlum, o kadar harika karakter ki.
Uy, Gale'da güzelmiş ya, sevdim.
Abi Gale'ı istiyorum ya.
Sen onu sadece Brawl Pass'te geleceğini mi zannediyordun?
Ya evet.
Dur.
Uy, aa, şeymiş o.
Oha ne yaptın sen Kerem?
Klon. Bak gel. Lan bu da klonmuş.
Adam bütün aksesuarlarını kullanırken bot botlara yenilmeyelim Kerem.
Bak gerçeği burada. Bunlar bot değil ki. Gerçek bunlar.
Gerçekten mi?
Evet, hatta ben bir yere takım olmuştum bir ara.
Vay. Abi yani güzelmiş Kerem bunu bana gösterdiğin için. Kutulardan ne çıkıyor peki? Sadece altın mı?
Evet, Max'ın için sadece altın çıkıyor aynen.
Aga be bu zamanları görebilecek miyiz? Dur bu ara gö- bu arada görevler var mı ona bakayım.
Yok.
Yok aynen. Başka. Kerem senin bu arada en sevdiğin skin hangisi oldu bu güncellemede?
Mortis abi herhalde.
Ge- gerçekten Muhafız Rico daha iyi değil mi?
Yok lan, Mortis en güzel bence.
Abi yok lan Muhafız Rico da bence çok iyi.
Ben sıralama yapayım mı? Birincisi bence Mortis, ikincisi Gene, üçüncüsü Muhafız Rico.
Şey yok mu Jackie?
Jackie için böyle şöyle temasını falan değil ki o yüzden. Ben böyle üçünü söyledim sadece.
Ha. Sen niye burada niye skin gelmedi? Ama ona özel map geldi.
Yani o sende var ya zaten.
Her neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar da umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.